Ya çok tatlı değil mi? <laughs> Gördün mü Eymen?
Mama ver. Mama ver.
Ona ver.
<laughs>
Keçi gidiyor bunlar.
Evet. Hadi ver Eymen.
Aslan, aslan orayı ellemeyelim.
Aslan.
Ben dokundum.
Gel.
Evet arkadaşlar, şimdi ben traktöre bindim.
Evet arkadaşlar, Eymen traktöre bindi. Bugün Neşeli Köy'deyiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Biz bir tane daha traktör bulduk ve şimdi biniyoruz. Binebildin mi Eymen?
Evet.
Çok iyi. Sür. Kaputuna girme. Ama çok iyisin. Çok iyiymiş burası. İnecek misin? Dur ben yardımcı olayım. Evet, indik. Bir bakar mısın? Şurada ördekler var. Ne görmedin? Hiç böyle bir şey görmedin mi?
Ay.
Böyle bir şey hiç mi görmedin?
Evet.
Bisiklet. <laughs> Dur. Anne koşturuyorsun Eymen. Eymen. Yine mi koşturuyorsun? Bakalım.
Vay.
Güzel mi?
Bu vagona binmek istemiyorum.
Bu vagona binmek istemiyor musun? Dur ben kapatayım. Eymen. Eymen'cim nereye? Bakalım. O neymiş Eymen?
Hemen şu küçük.
Eymen. Yine ne yapıyorsun? <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Burada su da var. Gerçekten güzel, kenarlarında ördekler falan var. Eymen ne yapıyorsun? Neymiş bunlar? Eymen? Aman Allah'ım, ne yapıyorsun sen?
Yemek pişiriyorum.
Yemek mi? Burada mı yemek pişiriyorsun? Çok ağır değil mi? Eymen, onlar neymiş?
Alo.
Eymen bunlar nasıl oluyordu?
Siz nereden konuşuyorsunuz?
Nereden konuşuyorsunuz?
Evet.
Bak bunlar bu şekildeydi. Böyle numaraları çeviriyorduk. Önceden bu telefonlar vardı. Evet.
Alo, ne diyorsunuz?
Alo, ne diyorsunuz?
Ben toplantı.
Toplantı. Çok güzelmiş ya telefonlarda. Bu da bir dikiş makinesi.
Nasıl dikiyor?
Bu dikiş makinesi eski bir dikiş makinesi Eymen. Kalınlık kontrolü yapıyormuş. Baksana. Bırak bırak. Çok ağır. Eymen o dikişi biz arkadaşlar şuradan yapıyorduk. Gördünüz mü? Evet, oradan da çevirerek dikim yapılıyordu. Arkadaşlar Eymen şu anda ters evde mutfakta değil mi Eymen? Bakıyoruz. Eymen dikkat et. Bakın arkadaşlar. Efendim?
Dişlerimi fırçalıyorum.
Dişlerini mi fırçalıyorsun? Hadi fırçala bakalım. İyi arkadaşlar neyin resimleri var Eymen? Neyin resimleri varmış?
İşte ben böyle olmak istiyorum. İşte ben böyle olmak istiyorum.
Böyle mi olmak istiyorsun? Hadi gel yapalım seni de öyle.
Evet.
Eymen mis hava mı?
Anne!
Efendim?
Şuraya bakar mısın?
Ne oldu?
Bir şuraya bak bir.
<laughs> Ne varmış burada? Eymen gel bakalım.
Beni oraya koyabilir misin?
Gel şimdi çıkacağız zaten. Eymen'cim buraya gelir misin anneciğim? Eymen ne yapıyorsun? Kitap mı okuyorsun? Çok iyi. Ne olmuş Eymen? Arkadaşlar Eymen yere oturmuş kitap okuyor şu anda. Farkında mısın Eymen ne yaptığının?
Evet.
Hadi artık kalk.
Daha kitabım bitmedi.
Hadi çabuk bitsin. Daha bir sürü gezilecek yer var. Hadi kalk bakalım Eymen kuş. Seni bekliyoruz. Haydi bakalım. Neredesin?
Tavandayım.
Tavanda mısın? Çatıya mı çıktın sen?
He.
Hey, Eymen çatıda. Bakın arkadaşlar.
Ve korkuyorum.
Ve korkuyor. <laughs> Hemen in o zaman.
Dört seansı başlıyor. Biletleri kasadan alabilirsiniz.
Hadi bakalım.
İyi eğlenceler.
Çok korkuyorum.
Çok mu korkuyorsun? O zaman ben sana yardımcı olayım Eymen. Yardımcı olmama da izin vermiyorsun. Hadi.
Aa korkma. Gel. Ay burada da bir arı var. Gel hadi.
Değerli misafirlerimiz, Niloya'nın dört seansı başlıyor.
Ya çok tatlı değil mi? <laughs> Gördün mü Eymen?
Ona ver.
Çok iyi gidiyorum ben.
Evet. Hadi ver Eymen.
Aslan, aslan orayı ellemeyelim.
<laughs> Eymen yine istiyorlar.
Anne şunu tut.
Tuttum. Hadi ver bakalım. İstiyor baksana. Eymen diğeri de geldi. Al bunu da ona ver.
Edemeyecekti az kalsın.
Sen de hemen ver bırak.
Dur öyle olmaz.
Eymen.
Ver bakalım şimdi.
<laughs> Çok iyisin.
Elindekini ver.
Elimdeki kabuk. Bunu almaz. Al bakalım al.
Ya ben ondan çok korkuyorum. Bu da koyayım.
O da keçi. Nasıl yiyor ya? Müzesiymiş. Çok güzelmiş burası da. İllüzyon Müzesi arkadaşlar burası da. Hemen şuna bak. Çok iyi değil mi? Arkadaşlar şöyle bakın.
Buraya şöyle ayağımı basayım.
Bas bas. Bir şey olmaz. İn. Çok iyi değil mi? Eymen çok güzelmiş. Arkadaşlar şu etrafa bakar mısınız? Eymen gelsene bir diğer yerlere de bakalım. Güzel. El salla bize oradan Eymen.
Şunları versene.
Alayım. Ver bakalım. Ne yapıyorsun?
Nerede tırmanayım.
Merdivene mi tırmanıyorsun?
Evet.
Haydi bakalım. Şimdi de merdivene tırmanıyoruz arkadaşlar biz. Evet çok iyi. Başaracak mısın? Dikkat et aman. Aman dikkat Eymen. Başardık mı?
<laughs> Başardık. Eymen ne varmış burada ya? Eymen. <laughs> Karşıda kendine bak Eymen. Aynaya bak. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Yemek mi yiyorsun orada?
Evet.
Kuru soğan, yeşil soğan hepsinden yiyorsun galiba. Bayağı bir iyiymiş ya. Çok iyiymiş. Eymen şimdi de televizyonun içinde misin sen? Öyle mi? Arkadaşlar bizim Instagram adresimiz Eymen'in hikayesi, Eymen Koç. Çok iyisin. Güzel sallanıyorsun. Değil mi? Oğlum. Nereye girdin?
Dedim.
Ne oldu?
Dedim mi?
Eymen burası neymiş böyle? Nereye? Eymen nereye girdin? Eymen bir karşı tarafa baksana. Gel bir. Şu karşıya bak, Nisa ne yapıyor? Bir bak bak. <laughs> Hadi sen de gir hemen oraya. Koş. Koş hemen gir. Alttan gir. Gir bakalım. Hemen çıktın mı? <laughs> Bakayım. Eymen. <laughs> Bir daha Eymen. Evet arkadaşlar, Eymen nerede?
Ben büyüdüm, ben büyüdüm, ben büyüdüm,
Eymen büyümüş. Ve kocaman bir yaş pastası olmuş, gördünüz mü?
ben büyüdüm, ben büyüdüm.
Arkadaşlar daha fazlası için bize like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Büyüdüm.